Arkadaşlar bugün e, videonun isminden de gördüğünüz üzere dağa tırmanacağız. Yani bizim deyişimizde dağ. Zaten bizim Tokilerimiz şöyle dağ üzerine kurulmuş bir yer.
iki yüz metrelik bir dağ. Evet arkadaşlar, şu an biz tırmanıyoruz arkadaşlar.
Tırmanmaya başladık.
Gel şuradan tırmanalım, daha kolay. Şu an arkadaşlar burası iki yüz metrelik bir dağ.
Aynen aynen. Aynen.
Gördüğünüz üzere yani burada e, çok dağ var.
Yok ya.
Yani adı üzerinde altın dağ. Hep dağ arkadaşlar. Bu biraz riskli arkadaşlar. Şu an bir arkadaşlar on metresini tırmandık. Şöyle gördüğünüz gibi on metresini tırmandık. Evet. E, Muhammed biraz ileri gitti. Çok zor arkadaşlar. Yani
Bu arada yeni ismim nasıl olmuş arkadaşlar? Bana çevirsin.
<laughs> arkadaşlar düşüyordum.
Bana göster. Arkadaşlar bu arada yeni koyduğum isim nasıl olmuş? YouTube'un kralı birazcık saçma olmuş gibiydi. M P M Muhammed yaptım.
Evet.
Yes! Haberiniz olsun, görmediyseniz.
Bu arada arkadaşlar o kadar yoruluyoruz, tırmanıyoruz. Bir bu, buna bir emeğimize karşı bir abone olmayı unutmayın.
Abone ve
O kadar uğraşıyoruz arkadaşlar. Yani şuna bakar mı yani? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Çok yüksekteyiz şu an. Bayağı yukarı çıktık. Yani burada da böyle iğneli iğneli şeyler var. Ağaçlar yani.
gelin arkadaşlar, en çok buradan belli oluyor bak. Gel. Şu anda e,
Nasıl geleyim bilemiyorum.
değil de eksi ikide falan.
Evet arkadaşlar, şu an bunların yanından nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Evet.
Çok tehlikeli işler.
Evet arkadaşlar, yani şu an şu binaya bakın arkadaşlar. Binanın aşağısına bakın. Ben buradayım arkadaşlar şöyle. Binanın aşağısına bakın arkadaşlar.
Denemeyin.
Bina yukarıya doğru uzanıyor. Binanın yarısına kadar dağ bitiyor.
Oğlum mal mısınız şey şimdi?
Bir dahakine istiyorsanız arkadaşlar şu dağa da tırmanabiliriz istiyorsanız. Bu videoya elli like gelirse şu kocaman dağa da tırmanırız. Bu kocaman dağ çok daha da büyük.
Ayrıca arkadaşlar oradaki
Bunun beş katı. Evet. Çıkmaya devam edelim. Yaz aylarında arkadaşlar, yaz aylarında burası e, çok e, böcek oluyormuş. O yüzden kış ayında tırmanmak bence daha da iyi. Evet arkadaşlar, şu an bayağı çıktık. Gördüğünüz üzere.
Yani bizim
Daha sonuna geldik. Şu an bir, bir çok çıkmışızdır. Yani iki yüz metrelik dağ arkadaşlar.
yok artık abartma.
<laughs> Şaka. Yok ya, iki yüz metre değil arkadaşlar.
yirmi metre anca var.
Yok, elli metre vardır. Yani yükseklik olarak arkadaşlar otuz metre falandır. Yani
Ha dur dur buradan çıkamayız, gel. Takip et.
şu an çıkacak yer bulamadık.
Arkadaşlar otobana otobandayız.
Burası kapalı.
Yani şu anda
Şu an en yukarıdayız arkadaşlar. Şöyle çok güzel arkadaşlar.
biraz da korkunç arkadaşlar.
Ve hala şu an yürüyoruz. Bir türlü çıkamadık.
Ben de nasıl çıkacağım?
Zıplayarak çıkarız. Arkadaşlar şu altı göstereyim. Çok yüksek bir yer arkadaşlar.
Arkadaşlar bayağı tehlikeli işleri.
Bayağı tehlikeli. Şöyle on bir katlı. Evet, şimdi nasıl çıkacağız buradan?
Arkadaşlar nasıl şey yapacağız? Ben
Bir dakika arkadaşlar, ben çıkmayı deneyeyim. Allah.
sen çıkarsan ben de cesaret edip çıkarım. Bacağını şuraya koy. Ben tutarım.
Arkadaşlar
Ben iki dakika şunu.
şuradan çıkmaya çalışacağım. Evet.
Arkadaşlar iki dakikalığına ben aldım kamerayı. İçeriklerim daha iyi olmaya doğru çaba göstereceğim. Yani tamam bu birazcık kötü oldu. Ben de biliyorum.
Çıktım.
Ama yani şu dikenler falan o yüzden zor.
Bayağı tehlikeli arkadaşlar.
Şimdi arkadaşıma veriyorum.
Bayağı tehlikeli. Yani buna karşı bir abone olur musunuz bilmem. Ve arkadaşlar yani daha fazla dağlar da var. Onlara da tırmanmamı istiyorsanız yani tırmanırız. Şu an Muhammed çık <laughs> hala çıkmaya çalışıyor.
Evet. Oo, çok girdi bir tane <laughs> demir.
Evet.
Arkadaşlar bir tane demir girdi.
Yani çok tehlikeli.
Olsun. Sizin canınız sağ olsun.
Evet.
Sizin için yaptık.
Neyse arkadaşlar.
Yani e, bunun karşılığında bir like ve abone, yani eliniz yorulmazsa bir like, yani ücretli değil.
Ya bir tuş arkadaşlar, yani ücretli değil yani. İleride ücretli olabilir. İleride ücretli olabilir.
Ama şimdi değil arkadaşlar. Bu arada arkadaşım Nezir, arkadaşım Nezir'in de e, kanalını açıklamayı bırakacağım. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Ve ayrıca kedi
Ba- başka videoya görüşürüz.
ve ayrıca kedi videoları da çekeceğim. Başka bir videoda görüşmek üzere.